Heran Gezi dostları, Karadağ'dayız, Budva'dayız ve Budva'nın da şu anda Ballerina heykelinin önündeyiz. Burası e, sembolü olmuş bu kentin. Hatta bu Budva'ya gelip bu heykelin fotoğrafını çekmezseniz e, burayı görmemiş oluyorsunuz diye bir e, yaygın bir söz var. Bakın tam kayalıkların altında tabii trajik bir öyküsü var. Hem o öyküyü anlatayım size hem de tarihi Budva'yla ilgili biraz bilgi verelim. Bakın e, eski çağlardan günümüze kalan kalesi ve kale içinde orta çağların e, aynı dar sokaklarında, taş evlerde geziyorsunuz ve etrafta da e, denizi çok güzel olduğu için birçok da plaj var. Balerin, e, balerinanın öyküsüne gelirsek, e, bunu bir Belgrad'da e, heykeltıraş yapıyor. on dört yaşında bir kızın öyküsünü anlatan bir balerin heykeli bu. bin dokuz yüz altmış beş yılından beri bu kayaların üzerinde duruyor. E, hikayeye göre burada yaşayan e, bir genç kızımız denizci bir gence aşık oluyor ve evlenecek paraları olmadığı için diyor ki ben para kazanana kadar denizlerde git, para açıl, çalış ve ben seni burada beklerim diyor. Ve genç de sevdiği kızın uğruna çalışmak için, para kazanmak için denizlere açılıyor fakat bir daha dönmüyor. Her akşam kayalıklarda gidip kendisinin dönüp dönmeyeceğine dair e, bekliyor kayalıklarda. Kesiyor. Tabii ki denizci olan genç de hiç dönmüyor ve bir gün buranın köylüleri genç kızın sahilde cesediyle karşılaşıyorlar. Bu trajik öyküyü anlatan e, heykeltıraş da balerinin adına onun için böyle bir e, heykel yapıyor. Bundan aslında iki üç tane yapmış. Belgrad'da da varmış. Ama e, buraya da bin dokuz yüz altmış beş senesinden beri burada e, sergileniyormuş. Berlin'de de sergilenmiş müzede. Böyle trajedik bir öyküsü var. Aynı Kopenhag'daki e, küçük deniz kızı gibi buranın da sembolü olmuş adeta. Ve gelen mutlaka burada bir ana fotoğrafı çektiriyor. Haber Karadağ Budva.